Merhaba değerli izleyenler. CHP'nin protesto eylemlerinde gözaltı sayısı artıyor. Ali Yerlikaya açıklama yaptı değerli izleyenler. Türkiye İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 19 Mart 23 Mart 2025 tarihleri arasında gerçekleştirilen Ekrem İmamoğlu protestolarında 1133 kişinin gözaltına alındığını açıkladı resmi olarak. Tabii ki yaralananlar da var. Dün akşam saatlerinde özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Konya, Bursa, Eskişehir, neredeyse Türkiye'nin bütün batı illerinde ciddi anlamda halk sokaklara dökülmüştü. Hükümet istifa sloganları atılıyordu değerli izleyenler. Ekrem İmamoğlu tutuklandı, cezaevine gönderildi. İşler normala dönmüyor bir türlü. Protesto eylemleri gün itibariyle de devam ediyor. CHP meydanları terk etmiyor değerli izleyenler. Elbette ki burada polisin orantılı ya da orantısız güç kullanıldığına yönelik haberler paylaşılıyor. Kürtlere yönelik polis gaz sıktığı zaman birileri Türk polisi böyle bir şey yapmaz, işkence yaptığı zaman böyle bir şey Türk polisi yapmaz diyenler şu anda gaz yiyor ve işkenceye uğruyorlar değerli izleyenler. Etme bulma dünyası diyorlar ya, biraz da öyle. Elbette ki bunları kınıyoruz. Polisin orantısız güç kullanmasını elbette ki hiçbir insan kabul edemez. Değerli izleyenler, bu arada Ekrem İmamoğlu protestolarına önlemler de devam ediyor. İçişleri Bakanlığı ilginç önlemler almaya devam ediyor. Üniversite öğrencileri tarafından başlatılan eylemler de aralıksız devam ediyor ve İmamoğlu'nun tutuklanarak görevden alınması üniversite öğrencileri tarafından da protesto ediliyor. Üniversiteye giriş çıkışlar yasaklandı. Öğrenciler ilginç bir şekilde üniversitelerden dışarı çıkmak için, kampuslardan dışarı çıkmak için adeta pencerelerden aşağı atarak eylemlere katılmaya devam ediyorlar. Bu arada DEM Parti ve Demokratik Bölgeler Partisi yeniden Güney Kürdistan'a gidiyor. 6 kişilik bir heyet değerli izleyenler o Kürdistan bölgesinde hem hükümet yetkilileriyle hem sivil toplum örgütleriyle yeni bazı görüşmeler gerçekleştirilecek. Çünkü Newroz gerçekten de Kürtler açısından Kürt ruhunun birleştiği ya da Kürt ulusal bilincinin birleştiği bir Newroz olarak kutlanmıştı. Ahmet'te 1 milyona yakın insan katılmıştı. Yine dün İstanbul'da gerçekleştirilen Nevroz'a 1 milyona yakın insan katılmıştı. Bütün buralarda ortak bir mesaj vardı. Kürtlerin ulusal bir birliğe ihtiyaç olduğuna yönelik net olarak bütün Kürdistanlar böyle bir mesaj verdi. Bu anlamda da hem son barış sürecini yeniden değerlendirmek varsa ki öyle bir şey, bu görüşmeler halinde devam ediyor. Farkındaysanız Ekrem İmamoğlu olayının çıkmasıyla birlikte barış sürecine ilişkin ya da olası bir barış sürecine ilişkin tartışmalar da şu anda durmuş noktasında. Arka planda neler olup bittiğini tabii ki kestirmemiz mümkün değil. Mutlaka görüşmeler de devam ediyor bir yandan. Sayın Öcalan'ın Newroz mesajı olacaktı. Onun neden olmadığı açıklanmadı. Halen neden Newroz mesajı yayınlanmadı ya da neden görüşülmedi ya da bunu Öcalan mı istemedi gerçekten? Böylesi bir ortamda daha fazla durumun gergin olmaması açısından tabii ki biz bilemiyoruz işin arka tarafından neler dönüp bitiyor ama Tek görünen bir şey var ki halen saldırılar devam ediyor. Halen hem Güney Kürdistan'a hem de Rojava'ya saldırıların devam ettiğini söylemek mümkün. Bu arada Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Amerika'ya gidiyor değerli izleyenler. Amerika-Kürt ilişkilerini bu kadar eleştirenlere baktığımız zaman o zaman Hakan Fidan'ın ne işi var Amerika'dan diye sormak lazım. Ama Hakan Fidan'ın Suriye'deki son gelişmeler ve İsrail'in Suriye'ye yönelik haberler paylaşılıyor daha doğrusu. İsrail'in Suriye'ye karşı ciddi açıklamaları var. İsrail dün acil bir toplantı gerçekleştirdi. Güvenlik toplantısı gerçekleştirdi ve Türkiye'nin Suriye'ye askeri üs yapmak istedi. Suriye'nin işte Şam'ın bazı bölgelerine asker yerleştirmek istediğine yönelik haberlerden sonra İsrail harekete geçti ve İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'dan HTŞ ile çatışma an meselesi dedi. Yani önümüzdeki günler Suriye'yi de çok sıcak günler, saatler bekliyor diyebiliriz. Bu arada değerli izleyenler, bu sabah saatlerinde İstanbul'da gazetecilerin evleri de basıldı. Şafak Operasyonu adı altında birçok gazeteci gözaltına alındı. Gazeteciler Zeynep Kuray, Bülent Kılıç ve Hayri Tunç ile AFP muhabiri Yasin Akgün, yine Nov muhabiri Ali Onur Tosun, Bir Gün yazarı Barış İnce, Sendika.org muhabiri Zişan Gür ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi foto muhabiri Kurtuluş Arı evleri basılarak gözaltına alındılar. Halen de gözaltında tutuluyor bu gazeteciler. Biliyorsunuz böylesi toplumsal olaylarda bütün hınçlarını iktidarlar gazetecilerden çıkarır. Yine aralarında gördüğünüz gibi Kürt gazeteciler var. Kürtlerin olmadığı zaten bir baskını düşünmek mümkün değil. Türkiye'de efendim evlere baskın olacak da gazeteciler tutuklanacak da aralarında Kürt gazeteciler mi olmayacak? Bu kabul edilir bir şey değil tabii ki. Bu arada değerli izleyenler, biliyorsunuz Şişli Belediye Başkanlığı yerine kayyum atanmıştı ve Şişli Belediye Başkan Yardımcıları Ozan Özgür Doğru ve Fatma Özlem İzol Şişli Belediyesi'ne kayyum atanmasına tepki olarak görevlerinden istifa ettiklerini duyurdular. Biliyorsunuz dün değerli izleyenler CHP'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir seçim anketi vardı, bir seçim vardı ve 81 ilde sandıklar kurulmuştu. Ekrem İmamoğlu'nun aday olup olmayacağına üyeleri karar verecekti. Dün o oylama işlemi yapıldı ve Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için dün yaptığı o ön seçimin ardından İmamoğlu'nun resmen Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan ettiği Cumhuriyet Halk Partisi. Peki bundan sonra nasıl olacak? İmamoğlu eğer siyasi yasak alırsa bu iş nasıl yürütülecek? Bu tabii ki tartışılan konular ve İmamoğlu eğer siyasi yasak alırsa onun yerine kim aday olacak? Bu da tartışma konusu iken Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne de bir soruşturma geldi değerli izleyenler. Biliyorsunuz Mansur Yavaş Kürtlere birkaç gün önce hakaret etmişti. Zaten Kürt düşmanı olduğunu da herkes biliyordu. Peki bundan sonra süreç nasıl işleyecek? İmamoğlu'nun alacağı cezaya bağlı her şey. Eğer AKP iktidarı İmamoğlu'na bir siyasi yasak, bir ceza verirse bundan sonra CHP yeni bir Cumhurbaşkanı adayı aramak zorunda kalacak. Değerli izleyenler, İmamoğlu'nun tutuklanmasına tepkiler devam ediyor. Sanatçı Tarkan da bir paylaşım yaptı. Sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda dilerim demokrasi için bu mücadele yorgun düşen ümidimize yeni filizler verir ve ülkemizi daha huzurlu günler bekler.
Demokrasinin erdemlerine ve önemine inanan biri olarak her zaman en temel özgürlük haklarımız için yükselttim sesimi. Yeri geldi kadınların, çocukların güvencesi, geleceği, yeri geldi doğa ve hayvan hakları için ama en çok da bağımsız adil bir hukuk sistemi için yükselttim sesimi. Uzun süredir yaşatılan her türlü haksızlıklar, hukuksuzluklar, yargılamalar ve hukuki usule uygun olmayan uygulamalar neticesinde bugün insanların demokrasiye her zamankinden daha fazla sarıldığını görmek umut verici dedi sanatçı ve devam ediyor. Diyor ki insanlarımızın bir siyasi idrak ve uyanışla haksızlıklar karşısında tek yürek olması beni gururlandırıyor ve duygulandırıyor. Daha adil ve özgür bir gelecek için hukukun mutlak bağımsızlığının, üstünlüğünün sağlanmasına ve korunmasına olan inancımızı kaybetmeden birlik olabildiğimizi görmek çok güzel. Son olarak Tarkan diyor ki dilerim demokrasi için mücadele yorgun düşen ümidimize yeni filizler verir ve ülkemizi daha huzurlu günler bekler diyor sanatçı Tarkan. Bu arada değerli izleyenler, biliyorsunuz Nevroz kutlaması çok coşkulu bir şekilde geçmişti. İstanbul'da 1 milyona yakın insan katılmıştı. İşte bu katılıma tahammül edemedi İstanbul Valiliği Nevroz kutlaması için suç duyurusunda bulundu. İstanbul Valiliği HDK'nin düzenlediği Yeni Kapı'daki Nevroz kutlamasında yasa dışı slogan atan, pankart açan 28 kişi hakkında yasal işlem başlatıldığını ve düzenleme komitesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunduğunu bildirdi. Aslında hiçbir olay yaşanmadı. Belki de son yılların en mükemmel Nevroz'uydu. Hiçbir provokatif eylem de yapılmadı. Ama ne yazık ki katılımın yüksek olması valiyi çıldırttı ve vali bir soruşturma başlattı. Bir şey elde edecek mi? Hiç sanmıyorum. Sindirmedir bu tamamen tabii ki. Ama böylesi barışçıl bir Nevroz'a dahi tahammül edemeyen bir iktidarın insanlara ne verebileceğini elbette ki tartışmak gerekiyor. Şimdi değerli izleyenler, İsrail'le ilgili bir haber var, onu da aktarayım. İsrail'de Türkiye'nin Suriye'de artan etkisiyle ilgili güvenlik toplantısı düzenlendi. Suriye'deki Türk askeri varlığının İsrail'i ciddi ölçüde endişelendirdiğini belirtilen bir haber paylaşıldı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu konuyu görüşmek üzere bu akşam güvenlik toplantısı düzenledi. Tabii ki toplantının içeriğine yönelik bir bilgi paylaşılmadı. Ama Hakan Fidan'ın apar topar Amerika gitmesinin bu toplantıyla da bağlantısı olabileceği konuşuluyor. Çünkü İsrail net bir şekilde HTŞ'nin güçlenmesini, Orta Doğu'da HTŞ zihniyetinin ya da DAEŞ zihniyetinin güçlenmesini istemiyor. Hem Hamas hem Hizbullah gibi HTŞ'yi de hedef alacak. Bugünlerde sıcak çatışmaların da Suriye içerisinde başlayabileceği noktasında görüşler ve haberler de paylaşıyor. İsrail bunun hazırlığını yapıyor. Ta Şam'ın neredeyse 10 kilometre yakınına kadar İsrail gelmiş ve oralarda üsler kurmuş ve bütün bu üslerden HTŞ'yi izliyor, gelişmeleri izliyor. İşte bu anlamda Türkiye'nin girişimleri tehlikeli olduğu için İsrail için İsrail hemen harekete geçti ve Türkiye'nin askeri varlığını İsrail'e yakın bölgelerden istemediği için de Acil güvenlik toplantısı yapmış. Bakalım toplantı neticesinde ya da alınan kararlar neticesinde Suriye nasıl olacak? Önümüzdeki günlerde Suriye'de yeni çatışma alanları mı açılıyor? Onu hep birlikte göreceğiz. Evet değerli izleyenler, sıcak gelişmelerin yaşandığı bu günlerde an ve an gelişmeler var. An ve an yeni gelişmeler yaşanıyor elbette ki. Bizler de sizlere yetişmeye çalışıyoruz ama ne yazık ki yetişemiyoruz. Çünkü akşam saatlerinde biliyorsunuz her zaman günün özetini ya da son 24 saatin özetini çıkarıyoruz ve haberler paylaşmaya devam ediyoruz. Ama Türkiye'nin sosyal medyaya yönelik medya üzerindeki sansürü de devam ediyor. Yine kanallarımıza engellemeler, sansürler getirmeye devam ediyorlar. Bu anlamıyla sizin destekleriniz gerçekten de çok önemli. Beğenip yorum yapmanız, kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanız da oldukça önemli. Akşamki bültende görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize saygılar.